Evet, ne oynuyoruz bugün? Aras saklambaç. <laughs> Hadi sayıyorum, saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ellerim mahvoldu bak.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklamayan ebe. Aras gördüm. Hadi sobele koş.
Pis oldu bak. Kaka oldu kaka.
Sen bizimle oynamak ister misin?
Küçük o, küçük o. Elleri kirlendi. Küçük o, bilmiyorum.
Hadi sobele sobele Aras sobele. Aras oraya saymadım, gel. Sana göstereceğim, gel. Bak buraya saydım, sobele. Sobe yap Aras buraya. Hadi bir daha sayıyorum, saklan. Bir. Ya da sen say ben saklanayım, tamam mı? Say Aras. Aras'cığım say.
Bak bak kaçtı kaçtı kaçtı.
Sabe bir daha sayıyorum, saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, va, 17, va, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe.
Kaybolmuşlar.
Ben bunları nasıl bulacağım? Neredesin? Vaa!
Gel Aras gel gel. Sobe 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 gel gel sobe. Sobe buraya buraya.
Vaa! Buraya, buraya, buraya. Bir daha sayayım, saklanın. Sonra körebe oynarız.
Gel buraya gidelim gel.
Yerden sak ama düşersiniz ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, va. 11, 12, 13, 14, va.
Aa,
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklamayan ebe.
aa, Karahan ebe yaptı.
<laughs> Alkış Karahan.
Gel gel. Gel buraya gel. Aras gel buraya gel buraya gel sobe yapalım.
Aras sobele koş Aras. Koş.
Bak gel buraya buraya dokun de ebe.
Şimdi şey oynayalım sizde.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Biraz öğreteceğim ben abla onlara. Hepsini öğreteceğim.
Sobe aferin buraya.
Şimdi körebe oynayalım mı? Hadi. Sonra size başka oyun öğreteceğim, tamam mı? Siz sesime geldin, tamam mı? Bugün sadece yerde oynuyoruz kaydıraklar ıslak olduğu için. Gerçekten sizi bu kadar çok sevmesem kaç Aras.
Geldim geldim. Aa!
Va va.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel anneannesi gel. Aa, Aras nerede? Aras kaybolmuş. Bilmiyor Aras, bilmiyor.
Aras sesime geldi Aras.
Buradayım.
İyi ya be.
Sobe, sobe.
Hadi şimdi devam edelim mi oyuna hadi. Daha öğreteceğim size, bir sürü oyun öğreteceğim. Hadi Aras, oynamaya geldik buraya. Ben ebeyim.
Vay vay vay.
Aras'ım kaç, yorulmak yok.
Bu tarafı saklan. Koş koş saklan.
Sesime geldi Aras.
Koş sesine git sobe. Dokun ona de sobe. Hadi koş.
Sobe, sobe, sobe.
Hayır, benden kaçacaksın Aras. Ben sana dokunursam ebe olacaksın.
Kaç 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 yakalamazsın.
İyi.
Anne.
İyi va. İyi va. Seni yakalayacağım. Parkın dışına çıkmak yok.
Buralarda koşarsın. Vay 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 vay.
Hadi iyi ki geldiniz abla ya. Bu her şeyden değerli biliyor musun? Evet. Senin elinde imkan olsa var ya neler yaparsın.
Nasıl?
Elinde imkan olsa neler yaparsın. Ben senin yüreğini biliyorum.
Aynen aynen.
Bak bazı insanlarda o yok. Gerçekten yok.
Öyle olmayınca da ne? Her şey imkana bağlı.
Evet.
Tamam oğlum benim.
Vay be. İyi, vay. <laughs> Evet şimdi başka bir oyun öğreteceğim size, gel.
Karanlık.
Gel şimdi gel. Bir dakika şimdi siz yerden yüksek oynamak ister misiniz? Ama dikkat edin kaymayın, tamam mı?
Tamam.
Oynamak istiyor musun? Hadi şimdi yerden yüksek oynayacağız. Başladık ben abi.
Gel biraz yürüyelim Aras'ım.
Abla biraz oynayalım. Çok, zaten kayma oralardan Aras, tamam mı? Aras kayma, tamam mı? Aras. Kayma, tamam mı?
Islak çünkü.
Evet yerden çek. Hadi kovala beni. Kovala beni Karahan. Karahan beni kovala.
Tekrar in aşağıya hadi.
Karahan. Beni kovala.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar bunlar.
Ya ben öğretirim onlara abla. Yağmur olmadı bir gün gelseniz.
Yağmur işte var ya şimdi ne kayabiliyor ne bir şey yapabiliyorlar onun için.
Dün de çok yağmur yağdı.
Hı. Hadi inebiliyorsun, geleyim mi Aras'ım?
Hayır.
Benim kendi mahallemde de arkadaşlar.
Aras'ım ben geleyim anneannem, dur yardım.
Ben yardım edeyim mi Aras sana?
Edeyim edeyim. Anneannesi etsin onu, gel. Evet, ha, böyle tutacaksın, ben seni tutuyorum. Tamam böyle.
Bir, iki,
3.
Aferin oğluma.
Aras 5 yaşında değil mi?
Aras 4 yaşında. Daha 2 ay sonra 4 olacak.
<laughs> İnşallah kalbi temiz olsun da.
Seni yakalayacağım.
Aferin oğluma.
Şimdi ben seni yakalayacağım. Ha. Yüksekte yakalayamıyorum, tamam mı? Hadi. Dikkatli ol Aras.
Hoppa. Hoppa. Hoppala.
Ebe yerden çek. <laughs> Çok tatlı ya. Hadi yakala beni. Senin güçlenmen için yapıyorum. Eğer koşmazsan çok çabuk yorulursun.
Karahan nerede? Aa, yakaladım, yakaladım. Ne oldu? Aras burada, burada. Bak. Bak.
Eğer az koşarlarsa çabuk yorulurlar abi. Ben güçlenmelerini istiyorum. Oo. İyi, vaa. Vaa. İyi. Bakmadım. <laughs> Evet. Vaa. Evet. Aras yakala beni Aras. Ha, çok güçlü olacaklar. İleride böyle arkadaşlarıyla oynadıklarını zorluk çekmeyecekler.
Aynen, aynen.
Yoksa oynayamazsınız. Yani çok yorulursunuz. Şimdi biraz yoruluyorsun ama alışacaksın. Vaa! Aferin. Ebele beni. Pes etmek yok. Hadi beni ebele. Aferin. Kaç şimdi. İyi va. İyi va. <laughs> Çok tatlı ya. İyi.
Kaç kaç bana geldi. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Pat pat. Evet şimdi biraz yoruluyorsun. Haklısın ama alışacaksın. Şimdi biraz su molası ver bakalım.
Canım yoruldum.
Biraz su molası ver.
Yoruldum. Gelirim.